Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda TikTok izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yani bu kadar arkadaşlar.
Hey, baby, let me see it.
<laughs>
I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Tabii ki de larından izliyoruz arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Uf, nasıl oldu? Kurtulacak. Klasik. Uf. Kurtulacak. Onun menzili bu kadar değil ki. Evet arkadaşlar, abone olana Amber, beğenen arkadaşlar Leon. Arkadaşlar, yorum yapana da Colette çıksın.
Ay, yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay. Çileli başım ortasında kışın iyice be.
Ne diyor ya?
Yengeyle ne zaman tanıştıracağımmış? Arkadaşlar, yengeniz yok. Yengeleriniz var.
Oha. YBC.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it.
<laughs> Arkadaşlar, bu Laz'ın şeyini her zaman kullanıyorlar. İstese alır ki her türlü zaten onu.
My baby, you are my obsession, yeah.
Arkadaşlar, Rico'ya denk geldi. Yok.
Daha ne olabilir? Daha ne olabilir?
Ve Brah Moment öyle bir andır ki.
Of. Minecraft'a benzetmiş. Baltacı köylü.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sensin ilacım.
Ay nasıl? Oo, bunlar nasıl ölmüyor? Ha, öldüler.
Come on, kill me, I'm here. Nope.
Hey, what happened?
I'm fine.
5 minutes later.
Birileri kızmış.
Ben kızgın falan değilim.
Bu öfkeni kullanarak kendini geliştirebilirsin.
Kızgın değilim dedim sana. Ya hiç sanmıyorum. Hayır. Bu pistlerde sana yer yok.
Arkadaşlar bunu mu şey yapıyor? Sadece sevenler yorum yapsın. Arkadaşlar Leon'u sevenler yorum yapsın. Yanlış şeyi seçmiş yıldız gücünü. Spicer. Öldü ki. Amber. <laughs> Komik olmamış mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu reklamlardan çok gıcık kapıyorum.
Beyefendi, ben istesem güzelliğimle sizin numaranızı alabilirim.
0539.
Daha dur, istemedim ki.
Anca başını alırsın zaten.
Aga.
Ha aga.
Gözlerini kapat aga.
Tamam aga.
Ne görüyorsun aga?
Hiçbir şey aga.
İşte benim hayatımda sen söyle.
Aga.
Özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarının.
Gecenin biri, aptalın biri kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi.
Eski Mortis. Bu niye bu kadar parlak? Ay sonsuz mu oluyor öyle?
Ya saçmalama, alt tarafı kalbimi kırdın, alışık zaten benim kalbim o. Hey yine de seviyorum seni malım çünkü.
<laughs>
Say, hey, baby let me see it. I just wanna eat it. Baby let me see it.
Of. Pembe. Yavaş yürüyorlar. Birinizi sıksanıza.
Peki benim hastalığımı tedavi edebilir misin? Beni kimse sevmiyor. Kimse artık seven var.
Ты не понимаешь, осел, не будет никакого завтра. Ни завтра, ни послезавтра, ни после-послезавтра не будет. У меня была идеальная жизнь, но я не смогу вернуть ее обратно.
Ne yapmaya çalışmışlar burada? Ha, onları kurtarıyorlar.
Я не ценил, что имел, пока все не потерял. Доволен? Я не ценил, что имел.
Hepinizi geçireceğim de bu.
31 canım kaldı.
Onu içeride ben sana gösteririm. Sen
Ha, şarkıyı söylüyor. Of, güzel olmuş arkadaşlar. Of.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Abi çok renkli değil mi arkadaşlar?
Yengeyle ne zaman tanıştıracağım? Arkadaşlar yengeniz yok.
Yengelerimiz var.
Yengeleriniz var.
Ezberledik arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar başka bir videolar gelmesini istiyorsanız like, TikTok videosu gelmesini istiyorsanız en az 100 like atabilir misiniz arkadaşlar? Ve abone de olmayı unutmayın kanalıma. Bildirimleri açın.